Kardeşlerim selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız agalar, umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar harika bir video ile daha karşınızdayım. Kardeşlerim bugünkü bir tık bilgilendirme videosu olacak. Bugün biraz kaynatmayacağız kardeşim. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce üç yüz like bizim hedefimiz olsun. üç yüz like gelirse çok çok sevinirim. Lütfen arkadaşlar bu üç yüz like işini çözelim. Agalarım şimdi ben geçenlerde bir balık gönderdim, tamam mı? Bir balık kargoladım. O balık kargoladığımda arkadaşlar şunu fark ettim. on bir tane balık gönderdim. elli altmış tane yavrusuyla birlikte e, İstanbul'a varmıştı. Şimdi arkadaşlar ne olması lazım? Normalde koca akvaryumda balığı yakalayıp yiyen anne babası kardeşim poşetin içinde yavruyu yiyememiş. Ben de bir oturdum kardeşim. Ben de bir kendimden bir düşündüm. Dedim ki bu mevzu nasıl oldu lan dedim. Sonra arkadaşlar düşünmelerimin ötesine geçerekten fark ettim ki bunlar karanlıkta kardeşim birbirlerine gondik atmıyorlar. Tamam mı? Ondan sonra ben dedim ki ulan dedim madem böyle bir mevzu var. Zaten sabah biz buradayız. Herkesin kıçından haberdarız kardeşim. Yani kim yavru yaptı, kim doğuracak, kim sıçacak, kim kabız oldu. Herkesten haberdarım. Ama şimdi dedim ki akşam ben burada yokum. Akşam, akşam ben burada yokum. Akşam ben yokken mevzular çıkarsa ne olur diye düşündüm. Kardeşim balığı aldım, kovaya koydum, tamam mı? Aynı bir e, yavruluk kardeşim mantığıyla kovaya koydum balığı. Ondan sonra kardeşim sabaha bekledim. Sonra bir baktım anam. Tanrım. Sabah bir baktım yavrular gelmiş. Arkadaşlar ayırdığım balık deney içindi. Ve baktığımda da gerçekten işe yaradı. Arkadaşlar bundan sonra şöyle düşünüyorum kardeşim. Balığı doğurtturacağım zaman ama böyle gözüme ayırdığım balığı dedim. Hani ben gittiğim zaman bu kesin bir şeyler yapar kardeşim dediğim balığı. Bundan sonra kardeşim kovaya koyacağım. Karanlık yere hemen. Hemen, hemen arka tarafa koyacağım kardeşim. Orada niye? Ee, yavrusunu görüp de yiyemesin diye. Arkadaşlar şimdi balıkları size bir göstereyim. Açıkçası balıklar ufaktı, o yüzden az yavru yaptı ama benim için önemli olan sistem acaba çalışıyor muydu? Şimdi size onu göstereceğim. Arkadaşlar tabii kardeşim aydınlığa geçirince kovada balıklara bir saldırdılar. Yavrulara bir saldırdılar, tamam mı, anaçları. E, bu arada arkadaşlar ben buraya kobra lepisteslerinin e, dişilerini koymuştum. Ufak dişilerdi. Açıkçası hani pek bir yavru yapacaklarını da beklemiyordum. Hani yaparlar ama bu kadar yaparlar diye tahmin ediyorum. Sonuçta da zaten bu kadar yaptılar. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz tane yavrumuz var. E, az gibi gözükebilir ama şöyle düşünün. Biz bu, bu boyutta bir dişiden yavru aldık. Ee, bir de arkadaşlar bunlar kendi halinde yapıp yapıp yiyorlardı. Bu ipneler burada kardeşim. Parti yapmışlar. Kimin çocuğunu yeriz e, partisine hoş geldiniz adı altında. Kimin kimin çocuğu kimin ağzında boğazında belli değildi. Ben dedim ki kardeşim böyle olmaz. Sizin ağzınıza tükürürüm. Ben bu yavrulardan üç beş tane istiyorum reis dedim. Tamam mı? Şimdi buradaki balıkların arasına yeni yavru karıştırmam lazım. Yoksa psikolojim bozulurdu. Ben de ne yaptım kardeşim? Dedim ki ben böyle bir taktik yapayım dedim. Vallahi işe de yaradı. Bundan sonra arkadaşlar yeni getireceğim hamilelerde özellikle. Şuradan bir bakıyorum. Mesela buradan kim doğurur dayıoğlu? Hani ben bir müşteri olsam ve gelsem hangisini alırım?
Ey yavrum ey. Gerçi her pet shop da bizim gibi seçtirmez ama seçtiren insan evladından birinden alıyor olsaydım. Kardeşim şunu alırdım bir. Şunu alırdım iki. E, yavrum ey, onu da nasıl göstereceksem. Ya onları alırdım arkadaşlar. Ha şöyle bir mevzu da var. Lepistes boş gezmez kardeşim. Lepistesler Adanalı kardeşlerimiz gibidir. Bunların içinde çocuk, onların içinde emanet bulunur. O az önce lepistesimizin biri zıpladı, fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Yani size demek istediğim şey şu ki hani bu arkadaşı da alsanız bu arkadaş da iki hafta sonra doğurur. Bu arkadaş iki gün sonra doğurur. Öyle bir mevzuları var yani bunların. Kardeşim burada e, hal keyif nedir? Durum nedir? Şu lepistesin kuyruğuna bakar mısınız? Bak bak. Benim yatağımın çarşafından daha büyük kardeşim. Ha öyle balıklarımız arada geliyor işte. Arkadaşlar beyaz çöpçü balıkları gelmişti. Bilmiyorum videolarda gösterdik mi ama göstermemiş olma ihtimalim yüksek. Ee, arkadaşlar çöpçü balıklarını öyle saldık buralara. Onlar da takılıyorlar. Bir tane arkadaşlar komando var kardeşim. Komando mudur? Nedir bu? Komando komando. Kardeşim bordo berelimiz geziyor. Burada beyazlar var arkadaşlar. Herkesin keyfi yerinde. Burada beyaz prenseslerimiz var. Büyüteçle görüyoruz kardeşim. Ama görüyoruz bir şekilde. Vallahi herkesin keyfi yerinde. Arkadaşlar herkesin keyfi yerinde dedikten sonra iki vatozumun birbirine mevzu çıkarttığını gördüm. Hemen kardeşim kamerayı açınca utangaçlıklarından birbirinin yanlarından ayrıldılar. Arkadaşlar bir ara buraya bir salatalık getirsek de balıklarımıza salatalık versek fena olmaz. Gerçi salatalığı biz yemiyoruz. Bunlara nasıl vereceğiz? O da kardeşim ayrı bir nokta. Şimdi kardeşlerim şöyle bir bakıyorum. Akvaryumlar çok güzel. Burası Full H D oldu. Geçenlerde parama kıydım ve buraya bir su değişimi yaptım. Biraz da kardeşim emeğime kıydım ve camlarını silmek suretiyle. Çünkü niye? Buradaki şerefsizler çalışmıyor. Kardeşim ya buradaki gerçi hiçbir balık çalışmıyor. Oğlum bunların hepsini Allah'a havale edesim geldi lan bir anda. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar vatoz camı silmiyor. Ciklet sevişmiyor. Yani anlamadım gitti. Ben istiyor burada yavru alayım ama bunlar istiyor Mücahit Doray beleş yem versin. Arkadaşlar inanın yem kotanızı düşürürüm. Ya bana bugün iki dişi e, güzellik yapar kardeşim ya da e, işin rengi değişir. Yemin olsun J B L'den A H M yeme düşürürüm sizi. Ama daha da büyük tehdit etmiyorum, haberiniz olsun. Eğer A H M yem yemek istemiyorsanız kardeşim J B L'den devam etmek istiyorsanız kızlar, o zaman şu erkeğin gönlünü bir hoş edin. Yani böyle olmaz. Beleş beleş takılıyorsunuz arkadaşlar, böyle olmaz. Hele bak bu Auratus'ların ben tanesini elli lira verdim kardeşim. elli lira. Tamam mı? Bunlardan bir numara bulamadık. Gerçi bunların erkeği yok. Şimdi bunlar ne yapacak kardeşim? Sarıyla aşna fişna mı yaşasın? Arkadaşlar yaşasınlar yani, boşa gideceğine sarıya versinler. Yani artık biriniz bir şey yapsın kardeşim, bak böyle olmaz. Biz bu altı Auratus'a üç yüz lira para verdik. Gerçi o zaman tanesi yüz elli T L'ydi. Alp'i soymak ve gasp etmek e, suretiyle arkadaşlar yüz elli T L'lik balığı elli T L'ye al. E, biz de öyle vicdansızız tabi. Arkadaşlar neyse velhasıl kelam, biz bunları aldık. O da artık nasıl bir bedduayı çaktıysa reis, balıklar erkeksiz kaldı. Ölmedi arkadaşlar. E, onun yerine erkek çıkmadı.
Kardeşim millette dişi olmaz, bizde erkek yok. Ey yavrum ey, dükkana adam gibi adam anca aboneler uğruyor. Onun dışında bir adama denk gelemiyoruz kardeşim. Adama denk gelemiyoruz. Şimdi burada aç piranalarımız var. Tabi biz on birde dükkanı açtığımız için balıklar acıkmış kardeşim haliyle. Balıklar acıkmış. Orada timsahımız var. Timsahı buraya attık, unuttuk kardeşim. Timsahı buradan eti çakıyoruz. Orada orada yiyip keyfine bakıyor. Arkadaşlar burada yavrularımız canlandı kardeşim. Yumurtalarımız artık dünyayla münakaşaya girmeye başladılar. Oğlum şunu az önce kaçan ciklet yavrusu zannettim. Arkadaşlar burada durumlar gerçekten güzel. Çok hızlı bir gelişme var. Beni şaşırtıyor açıkçası. Buranın da alayı beyaz prenses gibi gözüküyor. Yo. Burada elli tane yumurta var. otuz tanesi beyaz prenses olması lazım. Gerisini ben de bilmiyorum dayı. Her yerden bir şey çıkıyor. Ben de haberdar değilim yani. Burada ne yavrumuz var ben de bilmiyorum açıkçası. Neyse şuradan bir bakayım. Acaba şuradan görsel nasıl oluyor kardeşim? Şimdi su orada dalgalı olduğu için oradan göstermeyeceğim ama buradan bir su üstü çekim yapacağım. Su altı çekim yapamıyorum. Niye? Kardeşim telefon bana girer. O yüzden bu, bununla idare ediyoruz kardeşim baba. Ama görsel nasıl? Şu camı biraz daha çeksem şu şuraya düşecek. Fanus da akvaryuma düşer. Ona bir balığın kafasını kırar da komple karşım ağıt yakmak zorunda kalırım. Ben bunları o kadar Nevşehir'den getirdim. Arkadaşlar şuradan bir bakar mısınız? Aman tanrım, aman tanrım, yemin ederim müthiş gözüküyor. Maşallahları söyleyin de nazara gelmeyelim kuzum. Bak iki aydır üç aydır ben bunlara bakıyorum. Kardeşim ekmek yediriyorum, o yüzden lütfen bir güzellik yapıp arada bir maşallah yazın da yorum kasalım. Arkadaşlar bak lan müthiş görünüyor lan yukarıdan. Karşıdan göründüğünden daha güzel gözüküyorlar. Bundan sonra hep yukarıdan bakacağım bunlara. Ey yavrum ey. Biz de insanlara yukarıdan başladık kardeşim. Biz de biz de bozulduk. Ay biz de, biz de kapçık ağızlı olduk. Arkadaşlar tabii hayvanlarımız aç. Hayvanlarımızı sanki diyete sokmuşuz kardeşim. Ekmek parası için bunları dilendireceğim yakında. Arkadaşlar yukarıdan bakınca güzel oluyor ya. Harbi güzel oluyor. Şimdi bunların kumu biraz siyah ama gerçi burada balığımız da siyah maalesef. Buradaki balıklarımız e, sarı olsaydı daha da güzel gözükebilirlerdi. Daha da güzel gözükebilirlerdi. Arkadaşlar yukarıdan hakikaten güzel çıkıyor lan bu ipneler. Niye böyle oldu? Kardeşim karşıdan çıksanıza bu biraz da böyle güzel ya. Arkadaşlar burada da birkaç tane balığımız var. Bunları bir türlü agam almaya gelmedi. Ayrı parasını yedim bitirdim. Adam daha balığı gelip alacak. İlginç işlerde bugün şu elma salyangozunu şuradan çalsam mı lan? Yani kendi akvaryumumdan hırsızlık yapıyorum ya. Böyle olmaz ya. Arkadaşlar bu çorlama işini bırakmamız lazım ya. Hayır biz başkasına zararımız yok dayı oğlu. Bizim hep kendimize zararımız var. Oradan çalıp buraya koyuyoruz kardeşim. Arkadaşlar balıklarımız acıkmış vallahi balıklar, balıklarımız şu an bize sövüyor çok büyük ihtimalle. Neyse balıklarımıza bir yem yapacağız. Bir güzellik yapacağız kardeşim. Bugün de paramıza kıyıp bir balıklarımıza yem vereceğiz ya.
Agalarım ne örüyorsunuz lan? Arkadaşlar buradaki cikletler de güzel. Dün Alp'le konuştum. on dokuz dişi üç erkek sarı prenses kolonisine şerefsiz sekiz nokta sekiz yüz T L söyledi. sekiz buçuk milyardan daha fazla bir paraya tekabül ediyor kardeşim bu. Allah e, Alp'i ıslah etsin. Dedim ki kardeşim bizim balıklarımız da büyür lan, bizim balıklarımız da büyür. Bizim arkadaşlar on dokuz yirmi tane falan burada sarı prensesimiz var. Niye o kadar pahalı söyledi? Size şöyle söyleyeyim. Kardeşim onun balıkları albino tabi ama iyi de yavru veriyorlar. otuz beş otuz beş yavru çakıyorlar. Adam ya, iyi bir yavru alıyor yani. Agalarım şimdi bu lepistesleri de zaten kusturduk. Bunlara da bir ayar çekeriz. Orada yüzüp duruyorlar da kayıp balık Memo gibi. Hayır şimdi ben buraya oturacağım lan. Burası niye ıslandı ya? Kötü oldu ya. Arkadaşlar neyse yani velhasıl kelam. Balıklar karanlıkta yavruyu yemiyor kardeşim. Aslında bu videonun konusu oydu. O yüzden yavrulayacak balığınızı kardeşim akşamları bir tenhaya koyun. Ya da ne yapın biliyor musunuz? Akşamları misal veriyorum akvaryumunuzun üstünü örtün. Karanlık olsun, tamam mı? Sabah geldiğiniz zaman dayı oğulları e, akvaryumu açın, elinizde de kepçe bulunsun dayı. Birden saldırın. Çünkü aynı anda saldırıyorsunuz. Yavrular anaçlara, anaçlar yavrulara böyle değişik bir karma bir şey oluyor orada. O yüzden e, size tavsiyem, örtüyü açtığınız zaman kardeşim elinizde kepçeniz olsun. Ben mesela yavruları ilk önce yakalayamam diye korkudan ilk önce anaçlarını yakaladım. Dedim ki daha mantıklı olur. E, vallahi arkadaşlar bir ayar çekin sizler de. Vallahi böyle bir taktik buldum. Akşamları akvaryumun üstünü örtün dayı. Yavruları yiyemesinler bu kapçık ağızlılar. Agalarım durumlar bu şekildeydi. Yalnız bunlara bir su değişimi yapmamız lazım. Suyu biraz sararmış. Gerçi orada sadece pipo çalışıyor. Şurada da gerçi sadece pipo çalışıyor. Tepe filtreye ne oldu dersiniz. Arkadaşlar o tıkandı, onu bir temizlemem lazım. Onun da bir videosu gelir. Şimdi arkadaşlar dışarıda yağmur bekliyorum açıkçası. Bir yağmur yağarsa güzel olur. En azından kimse gelip gitmez. E, video çünkü bölünüyor habire. Bakalım bir. Arkadaşlar bir dışarıda bir yağmur havası var. İnşallah yağmur yağarsa kimse gelmez. Ondan sonra biz de video çekeriz rahat rahat diye düşünüyorum. Şimdi agalarım ne örelim? Ee, şöyle bir yem atalım. Yemden sonra videonun sonuna gelelim, tamam mı? Ondan sonra kardeşim bir dahaki videolarda beta üretiyoruz. Betaların dişisini erkeğini hazırladım. Ee, sadece birbiriyle kardeşim date'e çıkmaları kaldı. İnşallah bakalım bir ayar vereceğiz. Çok yaprak yem gitti la. Kardeşim bunun içinde granül diskus yem kalmamış mı lan? Arkadaşlar balıklarımız bir saldırsın, şöyle bir yesinler bakayım. Hele yukarıdan bir bakalım. Nasıl görsel olacak? Ya bu bizim balıklar çok korkak ya. Öyle böyle değil dayı ya. Arkadaşlar bakmayın videoda böyle devasa gözüküyorlar ya, on santim gibi, alakaları yok. Taş çatlasın altı yedi santimler, hatta bazıları beş santim. O yüzden kardeşim sizi kandırıyormuş gibi oluyorum ama benlik bir şey yok kardeşim, ne yapayım, videoda büyük gözüküyor yani. Ya ben de isterdim büyük olsunlar dayı da, aha buraya çok attık. Bunlar zaten yamyam baba, birbirlerini yiyecekler yaşlar. Yem atacağım derken birbirinin kolunu bacağını yiyecekler. Arkadaşlar şuraya da atalım.
Bunlar da yemiyor. Bunlar da az değiller ha. Arkadaşlar bunların zaten karantina süresi falan vardı biliyorsunuz. Bunlar tamamen bitti. Bunlar sapasağlam taş gibi balık oldular. Şimdi arkadaşlar şuraya da birazcık atacağım ama buraya hakikaten biraz atmamız lazım. Çok da atıp suyu bozmak istemiyorum. Timsah zaten yem vermiyoruz. Baba bardağa girecek şerefsiz ya. Arkadaşlar neredeyse yemin ediyorum balık bardağa girecek. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar bunların boyutu bir tık daha büyük yani, öyle söyleyeyim. Yani buradaki, gerçi buranın sarı prensesleri de, buranın sarı prensesleri arkadaşlar şuradan küçüktü, tamam mı? Tahminimce artık onları geçtiler ya. Büyük akvaryumda daha hızlı bir. Oğlum o ne lan? Kardeşim akvaryumumuzda kelebek var la. Kardeşim keşke yakalayıp timsahı yedirseydim. Adamın zaten bir gün ömrü var. Onu da ben almayayım neyse. <laughs> Kardeşim bulduğumuz böceği timsaha yediriyoruz. Yemin ederim ipne hiçbir yem yemiyor. Sadece böcek yiyor arkadaşlar. Dükkanda bulduğumuz tüm haşeratları kardeşim ona veriyoruz. Ya bildiğiniz <laughs> yam yam ya. Arkadaşlar şöyle biraz daha dökeyim bunlara. Bunlar yesin kardeşim yesin. Bunlar hakkını veriyor. Buradan iyi yavru alıyoruz. Kardeşim bundan sonra böyle. Bizde çift standart. Kim yavruyu verirse kardeşim J B L yemi alır. Kim yavruyu vermezse kardeşim A H M. Bak bak söylerken bile dilim tutuluyor. A H M'yi aldı kardeşim. Ondan sonra aa Mücahit Doray dersin. Şeyimiz mi kalkıyor, yavruyu nasıl yapacağız dersin ama yapacak hiçbir şey yok. Ya kardeşim bana yavruyu verin ya da kardeşim A H M'yi yersiniz. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşlara da yem atacağız ama ya bunlarda şöyle bir mevzu var. Bunlar şey yemiyor ya. Bir saniye. Bunlar yaprakta biraz gönülsüzler arkadaşlar. O yüzden bunlar alıştırmışlar sadece tek çeşit granüle. Hayvana başka bir şey vermemişler. O yüzden onlara şöyle bir diskus yapacağız. Yiyin koçlarım, yiyin. Yiyin, kendinize gelin. Benim balıklar hakikaten ağır arkadaşlar bunlara kıyasla. Yani şöyle söyleyeyim, boyutları aynı bile olsa benim balıklar bunlardan daha ağır. Benim şahsi balıklarım. Onun da sebebi dediğimiz gibi kardeşim toptancıdan gelen balıklar illaki zayıflık oluyor ama zaman içerisinde topladılar. Şu büyük ihtimalle dişi çıktı. Şu erkektir. Arkadaşlar bakın bu balık e, şeyini atıyor. Siz söyleyin neydi onun adı? E, bu kadının hapı var ya, neydi? Adet hapı mıdır nedir? Onlardan veriyorlar ki balıklar renkli olsun. Arkadaşlar bakın bu balık atmış onu. E, o sayede ne oldu? Rengi açıldı, beyaza döndü. Bak şu arkadaş hala turuncu. E, zaman içerisinde tam belli olacak ne oldukları. O da ne oluyor işte arkadaşlar? Dişi mi erkek mi olduğunu anlarız. E, şeker pembelerde şöyle söyleyeyim. E, renksiz olanlar dişi, renkli olanlar erkek oluyor. Bilginiz olsun. Biraz da şuraya atalım.
Oraya nasıl atacaksak. Arkadaşlar buraya öylesine atıyorum. Burada bir iki tane lepistes var ama burada önemli olan e, çöpçü balığı ve e, burada arkadaşlar elmas salyangozlarına ben aslında yem veriyorum. Onun da sebebi. Ama şöyle bir mevzu var. Burada bizim çöpçüler yavru yapsa tamam, bir gün yumurta yapsalar, cama yapıştırsalar elmas salyangozlar onları yer. Ama artık yapacak bir şey yok. Çok da uğraşamıyorum. E, çünkü betayla da uğraşıyorum arkadaşlar. E, bir yandan da betayla ilgileniyorum. Arkadaşlar şimdilik ben kaçıyorum. Agalarım kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bakın buradaki balıklar ortaya bile çıkmadılar ya. Dur bunlara biraz da J B L diskus ağırlıklı vereyim. Yani buranın vatozları ortaya çıkmadı özellikle. Bakayım cikletler gelecek mi? Kardeşim bizim balıklar hepsi yamyam ya. Hiç yemeyiz diyen yok. Hepimiz yerik diyorlar. Anlamadım ki, biraz da bırakın vatozlara kalsın. Gerçi arkadaşlar vatozları besliyoruz. Bundan sonra da vatozlar camları temizlemiyor. Öyle bir mevzu da var. Buraya arkadaşlar büyük vatoz attım. Diğer türlü ya bunlar dirlik vermiyor küçük vatoza. Küçük vatozlar da sadece saklanmak zorunda kalıyorlar. Şu pipoya bir bakar mısınız? Hayatımda böyle bir pipo görmedim ya. Bu nasıl bir pipo acaba lan? Oğlum tipi bile değişmiş biliyor musunuz? Yani sadece rengi değil, tipi bile değişmiş. Yani tipi bile bir enteresan olmuş. Agalarım ben ufaktan artık arazi oluyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.